Açılın açılın. Sur nerede?
Kayseri Talas şampiyonamıza hoş geldin. Burada bir avantajımız var. Burada belediyenin tam desteği, kalkış yerinin hazır olması, lojistikte hiçbir problem olmaması nedeniyle buradaki yarışmanın yapılmasına karar verildi.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu sene de Ali Dağı'da bir klasik olarak tekrar
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Hop, hadi Allah rast getirsin.
Hafif rüzgarın olması güzel başkanım. Yoksa havalanmak zor.
Rüzgarlar İşte bu, onun da şansına.
Evet.
Hemen rüzgar girdi altına.
Rüzgar büyük avantaj.
Maşallah. Hadi bakalım. Ali Dağı ve Ali Dağı'nın üzerinde yapılan her türlü havacılıkla alakalı aktivite bizim gururumuz. Bir spora gönül vermek ayrı bir şey ama hava sporlarına gönül vermek ve bunun disiplinine tabi olmak, bu konudaki şartları ve heyecanı yaşamak ayrı bir keyif olsa gerek. Sizi bu nedenle kutluyorum. Çok tebrik ediyorum. Tekrar Talas'ımıza hoş geldiniz diyorum. Kazasız belasız nice güzel, nice güzel sporlar, nice güzel gökyüzleri diliyorum. Size saygılar, sağlıklar diliyorum.
Kendi aracın hala senin aracın. Burada işin bitince aracına geçip gideceksin. Zaten acelen yok. Burada pilot
Ha, yani B yirmi sekize döneceğim o zaman neticesi.
Ben tecelli.
Milletin
Bir şöyle elini açmaya çalış bakalım.
O oradan değil de şeyden.
Açabilir miyiz? Kanatları açabilir miyiz?
Geliyorum.